Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf ile karşınızdayım. Tefsir dersimize hoş geldiniz. Birinci ünitemiz Kur'an-ı Kerim Tarihi. Bir videomuzda hemen başlıyoruz. Siz 11. sınıf istediniz. Ben de hemen sizin için tefsir dersimizi çekmeye karar verdim ve tefsir dersi notlarımızı hazırladım. Tefsir dersimiz birinci videomuz var. Şimdi bir de iki videomuz olacak arkadaşlar. Bir videoya hepsini maalesef sığdıramadık. Takipte kalırsanız hemen o da ardından gelecek. Bakalım tefsir dersimize neler öğreneceğiz onu görelim. 1. Kur'an-ı Kerim ve gönderiliş amacı. Bu videomuzda Kur'an-ı Kerim ve gönderiliş amacını öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'in nüzul ortamı, vahyin geliş süreci, vahyin yazılması ve korunması başlıklarımızı bu ünitemizde işleyeceğiz inşallah. Bakalım birinci konumuz olan Kur'an-ı Kerim ve gönderiliş amacını hemen bakalım. Kur'an Allah'ın Hazreti Muhammed'e nokta nokta aracılığı ile indirdiği, musaflara yazılan, mütevatir bir yolla naklolunan ve okunmasıyla ibadet edilen ilahi sözlerdir. Şimdi burada ben bir boşluk görüyorum siz gibi. Buraya Hazreti Muhammed'e kim aracılığıyla geldiğini hemen ekliyoruz. Tabii ki Cebrail aleyhisselam aracılığıyla, meleğimiz aracılığıyla, vahiy meleğimiz ile geliyor arkadaşlar. Şimdi burada musaf kelimemizi ve mütevatir yolla diyor. Acaba bunlar ne demek? Bunları öğrenmeden geçmek istemedim açıkçası. Mütevatir dediğimizde hemen yazalım. Yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan topluluktan gelen haberdir arkadaşlar. Mütevatir bir yol. Hem bu haber yani geliş yoluna da mütevatir yoluyla gelmiş deniliyor. Şimdi yalan üzere birleşmeleri, yani hiçbir şekilde yalan söylemeyen, söylememiş insanlardan gelecek olan, yani bir topluluk olması bekleniyor bu insanların. Bu topluluklardan gelen habere biz mütevatir haber diyoruz. Mütevatir haber, bunları gördüğümüz iyi olur. Hani burada açıklamamız anlamlı oldu bizim için. Musaf dediğimizde ise hep musaf kelimesini duyuyoruz aslında. Musaf, Kur'an'ın kağıda yazılmış, Kur'an'ın kağıda yazılmış şeklinin Adıdır diyelim. Biz hani Kur'an-ı Kerim'e direkt hani Kur'an-ı Kerim diyerek istiyoruz mesela, isterken bana Kur'an'ı ver derken biz aslında Musaf'ı ver demek istiyoruz orada. Kur'an Allah'ın sözlerinin adıdır arkadaşlar. Hani Allah'ın bize içerisinde yer alan o ayetlere biz Kur'an diyoruz. Ama Kur'an'ın da yazılı olduğu, o ayetlerin yazılı olduğu kitaba biz Musaf diyoruz. Çünkü Musaf kağıda yazılmış halidir dedik Kur'an'ın. Şimdi ilerleyelim bakalım. Diğer sayfamızda Kur'an önceki kitapların tahrifini düzelten ve insanları doğru inanca yönlendiren evrensel bir kitaptır diyoruz. Kur'an evrensel dediğimiz için bütün toplumlara indiği anlamına geliyor evrensel demek. Kur'an'ın indiriliş amacı ise Bakara suresi 75. ayette bize aslında anlatıyor Bakara suresinde. Şimdi bunların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa içlerinden bir takımı Allah'ın kelamını dinler. İyice anladıktan sonra onu bile bile tahrif ederlerdi. Gördünüz mü? Burada bize Yahudilerin İslam ve Müslümanlar karşısındaki tutumları anlatılıyor arkadaşlar. Hani Yahudilerin tahrif ettiklerini. Tahrif ne demek peki? Tahrif bir sözün veya metnin lafzını, manasını bozmak anlamına geliyor. Şimdi tahrif, hani bilenlerimiz olur, bilmeyenlerimiz olur. Ben o yüzden açıklamak istedim yine de ki daha iyi anlayabilelim ayeti. Şimdi bunların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa içlerinden bir tek Allah'ın kelamını dinler, iyice anladıktan sonra onu bile bile tahrif ederlerdi. Ona yani zarar verirlerdi, onu bozarlardı. Kendi kitaplarını bile tahrif edecek kadar hani yoldan çıkmış Yahudilerin dinlerini terk edip İslam'ı kabul etmelerini beklemek aşırı iyimserlik olurdu, değil mi? Evet, benim için de öyle yani arkadaşlar. Ben fikrimi burada belirtmek istiyorum. Şimdi Allah insanı en güzel şekilde yaratmıştır diyelim. İnsana akıl, irade, sorumluluk ve dış dünyaya egemen olma kudreti vermiş. Yani bize bu dünyaya yaşama, buranın içerisinde egemen olma, buraya alışma bir kudreti vermiş. İnsanın yaratılış gayesine de uygun yaşayabilmesi için bize yol göstermiştir arkadaşlar Allahu Teala. İnsana hayır, şer, güzel, çirkin, iyi, kötü arasında bir tercih yapma kabiliyeti vermiş. Yani irademizle yapıyoruz biz bu tercihi, değil mi? İnsanın en güzele ve en doğruya ulaşabilmesi için de bize vahiy göndermiştir. Yani kendi sözlerini peygamberler aracılığıyla insanlara göndermiştir. Allah'ın insanlara ulaştırdığı vahiylerden bazıları ilahi kitap haline gelmiştir. İlahi kitap haline gelmiştir. Son ilahi kitabımız ise Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim insanları mutluluğa götürecek bir rehberdir diyoruz. Bize o yol göstericidir diyoruz.
Kur'an'ın aslında indiriliş amacından birini de söylemiş oluyoruz. Peygamber Efendimiz de bize Kur'an'ı açıkladığı için onun da yol göstericiliğine inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim dünyada adaleti gerçekleştirecek, toplumlar inşa etmek, ahirette de her Müslümanın ebedi hayatını teminat altına almak üzere gönderilmiştir. Gördüğünüz gibi Kur'an-ı Kerim hem bir dünyada bir amacımız var Kur'an-ı Kerim'in yaratılışı için, hem de diğer dünyaya bir amacı var. Sadece bu dünya için bize gerekli olan bir şey değil. Tabii ki diğer dünyada da bizim en çok bize lazım olacak şey Kur'an-ı Kerim'dir. Maide suresinde 14. ayetinde biz Hristiyanız diyenlerden de sağlam ahitlerini almıştık. Ama onlar da kendilerine bildirenlerden, İncil'den yani önemli bir kısmını unuttular buyuruluyor. Gördünüz mü? Hristiyanlardan bahsediyor. Az önceki suremizde Bakara'da 75. ayette Yahudilerin tahrifinden bahsediyordu. Burada da bize Hristiyanların sözlerinin tutmadığından, yani onların verilen emirleri yerine getirmediğinden bahsediyor. Hristiyanlar Hazreti İsa'ya biat edeceklerine dair söz vermişlerdi. Bildiğiniz gibi, ancak sözlerinde durmadılar. Verilen emirleri unutup Allah'ın sözlerini işlerine geldiği gibi yorumladıklarından bahsediyor ayetimizde. Onlar kendi dinlerine bile, onlara gelen bir dine bile inanmamışken kalkıp da hani bizim dinimize inanmaları bizim için yeni bir iyimserlik olurdu arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in diğer isimleri var. Kur'an-ı Kerim'in diğer isimleri bizim için önemlidir. Sınavda da karşımıza çıkabilir. En önemli ismi olarak ben aslında hepsini önemli görüyorum ama en önemli olarak hani tanımından çıkaramayacağımız bazı kelimelerimiz var. Onların tanımlarını yazalım. Furkan, Furkan hak ile batını ayıran. Hak ile batını. Gerçekle yalanı ayıran, gerçekle gerçek olmayan, batın gerçek olmayan demek arkadaşlar. Hak ile batını ayıran anlamına geliyor. Şimdi mesani görüyoruz. Mesani ise bıkılmadan tekrar tekrar okunan. Bıkılmadan tekrar tekrar okunan. Mesani. Kelamullah Allah'ın sözü anlamına geliyor. Yine yazayım. Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü. Nur, zaten nur ışık. Nur'un birçok anlamı var ama ışık anlamını yazın. Tenzil, indirilmiş, hani tenzil edilmiş. Urvetül vüska ne demek? Sağlam kulp. Sağlam kulp demek arkadaşlar. Urvetül vüska anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'in diğer ismi. Hak, hak gerçek anlamında. Hikmet, hikmet, bilgi, bilgili. Zikir, zikretmek yani zikir anlamına geliyor. Şifa, şifa. Rahmet, bize rahmet eden. Mevize, mevize ise burada yine tanımadığımız bir kelimemiz var. Öğüt. Öğüt veren. Yani Kur'an-ı Kerim'de öğütlerin yer aldığına dair onun da diğer bir ismi de öğütmüş zaten. Hüda, hidayet rehberi.
Doğru yol gösteren yani bize. Hidayete erdiren, bizi doğru yola ileten. Furkan'ı unutmuyoruz. Hak ile batını ayıran anlamına geliyor. Gerçekle gerçek olmayanı ayırmamıza bize yardımcı olduğuna dair ismi Furkan. Mesani bıkılmadan tekrar tekrar okunan Kelamullah, Nur, Tenzil, Urvetül Vüska, Hak, Hikmet, Zikir, Şifa, Rahmet, Mevize ve Hüda. Gördüğümüz gibi daha birçok ismi vardır Kur'an-ı Kerim'in. Sadece burada bunları yer aldık. Kitabımızda da bunlar olduğu için. İkinci konumuz Kur'an-ı Kerim'in nüzul ortamı. Nüzul ortamı. Kur'an-ı Kerim 610 yılında Mekke'de inmeye başladı arkadaşlar. Mekke'de gördüğümüz gibi Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı dönemde toplumun geneli putlara tapıyordu. Yani putperestlik inancı vardı. Allah'a inanıyorlardı ama aynı şekilde putlara da tapıyorlardı. Onlar aracı olarak kabul ediyorlardı putları. Müşrikler putların etrafında tavaf yapıyor, onlar için kurban kesiyor ve çeşitli zamanlarda onlara hediyeler veriyorlardı. Yani onlara kendilerine onları ilah gibi görüyorlardı aslında arkadaşlar. Onlar için ibadet etmek, onlar için kurban kesmek onun bir ilah olduğunu gösterir onlar için. Yüce Allah şirkin her türlüsünü kaldırmak ve tevhide dayalı bir inanç oluşturmak için Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Şirk ne demekti şirk? Allah'a ortak koşmaya şirk diyorduk. Onların her türlüsünü kaldırmak ve tevhide dayalı bir inanç oluşturmak için tevhid ne demekti peki? Allah'ın var ve bir olduğu inancıydı. Tamam mı? Allah'ın var ve bir olduğu inancını oluşturmak için Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'in aslında burada da bize neyi açıklıyor? Gönderiliş amacını bize burada yine bildiriyor. Diğer konumuzda da. Şimdi o nüzul ortamından, Kur'an-ı Kerim'in indiği ortamda ekonomik hayat nasıldı? Ekonomik hayatta arkadaşlar hayvancılık, ticaret, tarım bunlar vardı. Mekke 3 şehire ayrılıyordu biliyorsunuz. Mekke, Medine ve Taif olmak üzere Hicaz bölgesi vardı. Hicaz bölgesinde Kur'an-ı Kerim Mekke şehrine indirildi. Mekke şehrinde hayvancılık, ticaret ve tarım yapılmaktaydı. Kültürel ortamda ise okur yazarlık azdı. İnsanlar çok az okuma yazma biliyorlardı. Şiir, edebiyat önemliydi. Duygularını falan şiirle, edebiyatla ifade ediyorlardı. Hitabet güçlüydü. Onların hani Peygamber Efendimizin de biliyorsunuz ki Arapça belagatı, yani konuşması çok güçlüydü. Onun her türlü hitabeti, yani her türlü sözü kuvvetliydi. Sözlü kültür yaygın. Sözlü kültür yaygındı arkadaşlar. Yazılı çok okur yazarlık olmadığı için. Dini ortam ise putperestlik vardı. Putlara tapıyorlardı dedik. Haniflik, Hristiyanlık, Yahudilik, Mecusilik dedik. Mecusilik Mecusilik, ateşe tapmaktı, Hristiyanlık, Yahudilik vardı o zamanlar. Şimdi sosyal ortam dediğimizde kabile hayatı vardı. Kabilecilik anlayışı, bildiğimiz gibi kabilecilik anlayışı. Kabilecilik anlayışını şöyle söyleyebiliriz. Mesela birisi kabileden birisi bir suç işlediğinde o kabilenin hepsi suçlu olurdu ve hepsi intikam almaya çalışırlardı. Böyle bir özellikleri vardı kabile hayatındaki, kabile anlayışında. Sınıf farkı vardı. Biliyorsunuz ki cahiliye dönemi olduğu için sınıf farkı, insanları sınıflara ayırıyorlardı. İçki kumar yaygındı. İnsan hakları ihlali fazlaydı. Sosyal hayatta kurallar çok olmadığı için insan hakları da tabii ki göz ardı ediliyordu arkadaşlar. Şimdi vahiyin tanımını biz hemen yapalım. Allah'ın insanlığa iletmek istediği, siz de benimle birlikte PDF'leri alıp yazın arkadaşlar. Mesajları peygamberlere çok gizli ve süratli şekilde ulaştırmasıdır. Allah'ın insanlığa iletmek istediği mesajları peygamberlere, gördüğümüz gibi Allah'tan peygamberlere çok gizli süratli şekilde ulaştırmasıdır diye tanım yapabiliriz. Vahiy üç şekilde gerçekleşmektedir arkadaşlar. Vahiyin üç şekilde gerçekleştiği için birinci gerçekleşme şeklimiz ilham, ikinci gerçekleşme şeklimiz perde arkasından konuşma, diğeri Cebrail aracılığı ile. Cebrail aracılığı ile diyebiliriz. Bazen Cebrail arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e vahiy getirirken bazen insan suretinde, bazen de kendi suretinde görünmüştür diyelim. Bu da Cibril 51. ayette insan suretiyle ilgili, hani insan olarak göründüğüne dair bir ayetimiz var. Onu da inceleyip hemen bakarsanız sizin için faydalı olur. Cibril hadisinde de arkadaşlar insan suretinde gelmiş. Hani Cibril hadisinde biliyoruz değil mi? Cibril hadisi Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam geldiğinde iman nedir, ihsan nedir gibi böyle gibi sorular sormuştu. Peygamber Efendimiz de ona cevap vermişti. Orada işte insan suretinde gelmiş. Şimdi kendi suretinde de Şura 51. ayetteki gibi geldiğini söylüyoruz. Hz. Muhammed ilk vahiy gelmeden önce Yüce Allah onu peygamberliğe hazırlamıştır. İlk önce vahiy gelmeden önce Peygamber Efendimiz vahiye hazırlanmış arkadaşlar. Nasıl hazırlanmış?
Yani Hira mağarasında ona bazen günlük hayattan uzaklaşmış. Hira mağarasına gitmiş mesela, inzivaya çekilmiş. Kur'an-ı Kerim gelmeden önce, ona ayetler inmeden önce gördüğü rüyalar gerçekleşmeye başlamış artık arkadaşlar. Hani Hazreti Hatice validemiz de rüya gördüğünde onun yanına gidiyordu. Hazreti Hatice validemiz de bunun farkına varmış. Ona çok yardımcı olmuştu. 610 yılında ilk vahiy Cebrail'in asli suretinde gözükerek getirdiğidir. Şimdi 610 yılında nerede? Şuraya nerede yazalım? Hira mağarasında değil mi? Hira mağarasında. Hira mağarası neredeydi? Nur Dağı'nda. Hira mağarasında ilk vahiy Cebrail'in asli kendi suretinde gözükerek getirdiği Alak suresi. Alak suresi dir diyoruz. Şimdi Kadir Gecesi'nde ilk bu vahiyin geldiğini biliyoruz. Kadir Gecesi'nde ilk vahiy geldiğinden dolayı mübarek kılmışız. Hani kıldık. O yüzden Kadir Gecesi'nde ibadetler ediyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyoruz bolca. Vahiy süreci 23 yıl sürmüştür arkadaşlar. Vahiy süreci 23 yıl Peygamber Efendimiz'e parça parça vahiyler gelmiştir. Şimdi vahiyin yazılması ve korunması. Vahiy yoluyla gelen Kur'an metnini insanlara tebliğ etmiştir. Kur'an metnini insanlara tebliğ etmiştir Peygamber Efendimiz. Kur'an'ın korunması amacıyla sahabileri Kur'an'ı okumaya ve ezberlemeye teşvik etmiştir. Vahiy geldiği zaman hemen katiplerden birisini çağırmış ve gelen vahyi eksiksiz bir şekilde yazdırmıştır. Vahiy katiplerinin sayısının 40'a kadar ulaştığını biz hadislerimizden öğreniyoruz. Vahiy yolla geleni bize tebliğ etmiştir. Yani bize ulaştırmıştır demek tebliğ etmek. Kur'an'ın korunması amacıyla da hemen onu yazdırıyor arkadaşlar. Hemen yazdırdıktan sonra vahiy katipleri yazıyor bunları. Vahiy katiplerinin de sayısının 40 olduğunu söylüyoruz. Hemen vahiy katiplerimizden önemli birkaç ismini yazmak istiyorum sizin için. Zeyd bin Sabit. Zeyd bin Sabit. Ali bin Talip. Ali bin Talip. Muaz bin Cebel. Muaz bin Cebel. Ubey bin Kab. Ubey bin Kab. Abdullah. Nasıl yazdım ben bunu? Abdullah bin Sad Ebi Ser diyoruz. Şimdi Abdullah bin Ebi Ser arkadaşlar Mekke'deki katip.
Mekke'deki katip önemli. Ondan sonra Medine'deki katibimiz ise Ubey bin Kab, Medine'de, tamam mı? Medine'deki katip yazalım şöyle. Bu da bizim için önemli. Ubey bin Kab'ın Medine'de, Ebi Serh'in de Mekke'de olduğunu unutmuyoruz. Zeyd bin Sabit de daha sonra devamlı olarak yapıyor. Devamlı olarak kendisi vahiy katibi olarak tamamen görevlendiriliyor. İnen ayetlerin Cebrail'e arz edilmesi var şimdi. Ondan önce Hazreti Peygamberimiz vahiy katiplerinin ayetleri gözden geçirir. Ondan sonra yanlış varsa eğer onları düzeltirmiş arkadaşlar. Hani işini garantiye alırmış Peygamber Efendimiz de her zamanki gibi bize doğru bilgileri ulaştırmak için. Katiplerin de gözünden kaçmış hatalar olabilir. Peygamber Efendimiz bunu düzeltmiştir. Hazreti Peygamber her sene Ramazan ayında kendisine o yıla gönderilen ayetleri Cebrail'e okumuştur diyoruz. Hazreti Peygamber her sene ne yapmış? Ramazan ayında Peygamber Efendimiz kendisine o yılda gönderilen ayetleri Cebrail'e okumuş. Yani o yılda bütün gelen ayetleri Cebrail'e okumuş. Biz hatta bu arz diyoruz. Şuradaki arz kelimesinin hemen tanımını da vereyim ben size. Sunmak, sunmak, takdim etmek anlamına geliyor arz kelimesi de. Cebrail'e arz edilmesi. Diğer bir görevi konusuydu hatta ilgili, Kur'an-ı Kerim'le ilgili. Bu sunma işlemi şu anki mukabele geleneğimiz var Ramazan aylarında biliyorsunuz ki öyle bir şekilde günümüze kadar gelmiş. Hani o peygamberimiz, biz de Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeye çalışıyoruz. Peygamberimiz de işte o anda Cebrail'i okumuş hani yaşadığı zamanda. Biz de mukabele yapıyoruz Ramazan aylarında. O bizim gelen değerlendirme, hani bizim geleneğimiz olmuş. Buradan gelmiş yani bizim o geleneğimiz. Kur'an'ın çoğaltılması istinsah. Kur'an'ın çoğaltılmasına istinsah diyoruz. Bu kelimemiz de bizim için çok önemli. Bazen Kur'an'ın çoğaltılması olarak görmüyoruz. İstinsah olarak görüyoruz tanımı. Hazreti Osman'ın devlet başkanı olduğu dönemde Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştır. Hazreti Osman döneminde çoğaltılmış. Kurulan komisyon çoğaltma işini 5 sene devam ettirmiştir. 5 sene içerisinde çoğaltılmış gördüğümüz gibi. 7 adet musaf istinsah edilmiştir diyoruz. 7 adet musaf istinsah edilmiştir. Bu musaflarımızdan birincisi Medine'de kalmıştır. Mekke'de gönderildiği şehirlere bakıyoruz. Kufe'de, Basra'da, Şam, Yemen, Bahreyn. Gördüğünüz gibi 7 tane şehire gönderilmiş, çoğaltıldıktan sonra musafımız istinsah edilmiştir diyoruz. Medine'de, Mekke'de, Kufe'de, Basra'da, Şam, Yemen ve Bahreyn'e gönderilmiş. Vahyin gelişi sona erdiğinde Kur'an musaf haline getirilmemiştir. Musaf haline getirilmemiştir. Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra çok fazla hafız sahabinin şehit olması nedeniyle Yemame Savaşı diye bir savaşımız gerçekleşiyor. Orada şehitlerimiz, hafızlarımız, kurralarımız şehit oluyor arkadaşlar. Müslümanlar tedirgin olmuş ve ayetlerin musaf haline getirilmesi kararlaştırılmış. Yani o hafızların biliyorsunuz ki ayetleri ezberliyorlar. Ezberledikleri için bunlar vefat edince bu konuda bir tedirginlik yaşanmış. Tedirgin olduğu için de insanlar bunların musaf haline getirilmesini kararlaştırılmış. Kur'an-ı Kerim'in musaf haline getirilmesi için bir komisyon kurulmuş. Bunun komisyonu ise Zeyd bin Sabit. Zeyd bin Sabit. Bu komisyonun başkanı arkadaşlar Zeyd bin Sabit. Bu komisyon Kur'an metnine dair yazılı nüshası bulunanların iki şahitle ellerindeki metinleri getirmelerini istemiştir. İki tane şahit istemiş bu komisyon. Bir yıl sonra Kur'an musaf haline getirilmiştir. Tamamlanan musafımız Hazreti Ebubekir'e teslim edilmiştir. Hazreti Ebubekir vefat edince de Hazreti Ömer'e, Hazreti Ömer şehit edilince ise kızı olan Hazreti Hafsa'ya emanet edilmiştir musafımız. Kur'an-ı Kerim'in harekeleme süreci. Harekeleme süreci diyoruz. Harekeleme bazı işaretler koyma teklifini kim vermiştir? Bu teklifi bize veren Ziyad bin Sümeyye. Ziyad bin Sümeyye adlı sahabimizdir arkadaşlar. Devrin dil bilimcisi ise bu harekeleme işlemini yapmak için seçilmiştir. Ebul Esved et Düele. Ebul Esved et Düele hareke işlemini yapmıştır. Harflerin noktalama sürecini ise biliyorsunuz ki harekeleme farklı, noktalama farklı arkadaşlar. Mesela B harfi gördüğümüzde bu noktasıdır. Harekelemesi de üstün esre, tenvin falan. Cezim. Noktalama eksikliğini fark eden kim olmuştur? Haccac bin Yusuf. Haccac bin Yusuf bu eksikliği fark etmiş. Bugünkü hareke ve noktalama işlemini kim yapmıştır? Halil bin Ahmet. Arkadaşlar şimdi Kur'an-ı Kerim'in ilk nüshalarında tabii ki nokta ve harekeleme yoktu. Bundan dolayı okuyuşuyla ilgili sorunlar, sıkıntılar ortaya çıkıyordu. Sahabeler okuyordu bunları. Ama hani insanlar sonra İslam'ı tanımak için, İslam'ı sonradan kabul edenler olduğu için Arapçada bilmiyorlar ister istemez yanlış okumalara sebep oluyordu. Daha kolay okunabilmesi için harekeleme ve noktalama yapmaya karar vermiş. Bu işleri yapanlardan da Allah razı olsun diyoruz. Biz de günümüzde bunlardan hala faydalanıyoruz.
Şimdi dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.